Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilgehan. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim ve başlayalım. Evet, O H C oynayacağız. Yanımda Muhammed Can var. İşte burada, evet.
Selamun aleyküm. Hiç şaşırmadınız.
<laughs>
Hiç çok şaşırdınız hem de.
Video çekecek kişi bulamıyorum, o yüzden o. <laughs>
Evet, bir ponçik arıyordu. Ben de
Aslında beni zorluyor. Video çekelim diyor.
öyle bir şey demedim.
Dedin. Neyse, O H C'den <laughs> devam.
Para kazanmak için Bilgehan bu ki para kazanmak için YouTube kanalı açtım dedi.
Hayır.
Öyle dedi. Ne için açtın peki?
Belki beş belki beş K falan olduğunda o şekil için olabilir ama daha beş K'ya çok var.
Ne için açtın peki? Ne için açtın?
Bilmiyorum, bizim sınıfta bir birçok kişinin YouTube kanalı vardı, ben de açayım dedim.
Hiçbirisinin kanalına da. Arkadaşlar gene abone olun lütfen. Bu çocuk para kazanmak istiyor. Bilgehan.
Hı.
Şimdi troll videosunun acısını çıkaracağım. Bigo. Ha. Bilgehan. Bilgehan. Bil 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 Bilgehan.
Adam iki tane ok attı ya.
Ya öldüm ya. Bilgehan, atamadım sana oku. Kaçma Bigo. Evet. Lan yedim ya. Bilgehan. Ben yalnız. Bozuldu. Gel Bilgehan çok. Ama Bilgehan hile yap.
Yo, ben hile yaptığımı düşünenler garanti.
Ben Legolas'ım oğlum. Ben Legolas'ın çocuğuyum. Bir, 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 A, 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 K, H. Ya! Ya!
Ne?
Ya! Hile yapıyor. Kötü gidiyorum. Benim üç kilim var.
Benim yedi.
Gene çaldı şimdi. Kim kim çalıyor? Ya herkes saldırıyor. Ben bu oyun çok güzel coin geliyor da oynayamıyorum. Kimse gene atamadım. Gene ok yedim. Bilgehan ben çok kötüyüm. Benim dört kilim var.
Geçer, merak etme.
Bilgehan dur, peşindeyim. Seni öldürmeyeceğim kesinlikle. Bilgehan kaç.
Ben de ben de ona inanıyorum zaten, merak etme.
Seni kesinlikle öldürmeyeceğim bak.
Tamam gel. <laughs> Üçüncüyüm arkadaşlar.
Oldu. Tek at.
Evet, üçüncülük.
Ya bir video gibi oyun.
elli dört coin. Aa var ya, dokuz
Ben on sekiz coin aldım. Ben laga girdim. Oh, elim kıtlamadı. Ya benim puanım kaç? Benim puanım yetmiş beş.
yetmiş beş.
yetmiş beş.
Ben de yirmi bir.
Kanka ben bug'a girdim, hayırlı uğurlu.
Boş ver. M. Boş verme. Yalnız şu an videoda olduğumuzu biliyorsun değil mi?
Evet arkadaşlar, bu arada Discord adresimi gene yazayım.
Bak gerçekten şu sol altı kapatacağım artık.
Evet tamam, kapatma. Justin otuz on beş S'si büyük. Hashtag otuz on beş. Abim öyle bir şey koymuş. Bana ne?
Niye? <laughs> Niye öyle bir şey seçmiş?
Justin nereden aklıma, aklıma nereden gelmiş hala anlamadım. Ortadaki blok. Şimdi Bilgehan, bu sefer çok pro oynayacağım. Bırakın lan be. Uşaklar. Hepinizin ağzına tükürüyorum. Hop bak iki. Atamadım. Bu çıplak duruyor. Daha savunması. Abi kim bana vuruyor?
Ya. Ya. O. Ya.
Sen öl, sen mi öldürdün?
Hayır, ben seni öldürmedim. Öldüremedim. Öldürseydim keşke. Ya kaçma bırak. Aa! Buradan O O I T C oyunundan oynayabilirsiniz. Çok güzel coin kasılıyor ve eğleniyorsun. Aa, bu beni okla öldürür.
Adam gelsin adam.
Bence de adam gelsin ama saçmalama. Bilge.
Hayır. Nesini anlamıyor, anlamadığını bilmiyor.
Döndüre. Kesemem.
On canım var bak.
Of, kesim var. on bir kilim var. Allah. Of, adamdan intikam aldım resmen arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup açmayı unutmayın. Ya, söylemeyi. Şimdi. Ya vuramadım ya.
Blokit yap adamlarla dövüşürken.
Ya.
Dört
Arkadaşlar iki, bakın iki kez ikinci oldum. Ve dokuz dakika geçti.
Ben dört.
Evet, video dokuz dakikası daha doldu. Bak arkadaşlar dört dakikada ya. Yani Bedwars'tan daha iyi.
Arkadaş bundan sonra da Egg Wars.
The bir işten de daha iyi yani. dört dakika nedir? dört dakikada elli coin.
Sonra da Egg Wars.
Mük. otuz oldu.
Arka, e,
Birinci olunca da yetmiş üç coin. Söyle.
şey e, sonra da Egg Wars çekeceğiz.
Aynen. Egg Wars videosu hiç yok nerede, neredeyse.
Bir tane var. O da Egg Wars'ta güzel anlar. Yapmışsın. Hiç montaj bile yapmamışsın.
Aynen.
<laughs>
Sadece böyle bak kapak fotoğrafı sadece güzel böyle acaba vuracak mı böyle ok işareti. Ok.
Evet. Egg Wars'ta güzel anlar. Bir de solla şey koymuşsun. Ben şuna saldıracağım. İlk kill'i ben aldım.
Ya çok iyi bir atış olacaktı.
Beraber.
Ya böyle P V P atabileceğim bir adam yok.
Arkadaş, arkadaşlar bu arada burası ikinci günü ve çektiğimiz bütün videolar bir saatlik Bedwars, diğer video, Herobrine Chamber ve bu video bugün bugün çekildi.
Hepsi bugün atılacak zaten. Bugün çektiğimiz, dün de çektiğimiz bütün videolar bugün atılıyor. Fury Game beni öldürdü.
Şu an çok heyecanlıyım. Ne olacak?
Seni öldürdüm.
Lan! Benim şimdi bileceğim seni.
Ya.
Bana. yedi kilim var. Oo, headshot attım. Sana.
Bana he bana.
Bana bak, sana sana.
Şu an çok güzel. Asla ölemem. Ne? Çok güzel gidiyorum şu an. on iki kilom var. Şu an birincisin. Lan kim vurdu beni?
E, bu benim normalim. Hayır, oku atamadım. Keşke onu da atabilseydim.
Hayır. Ben dört
İki, seni yine öldürdüm.
Ben ben öldüm.
Yes! Arkadaş bakın Belde tam birincilik. Yet, o on iki puan yetmiş iki coin.
İkinci oldum ya. Ben de kırk sekiz coin aldım.
Çok iyi. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası yani çok iyi coin kasılıyor.
Bence de.
Yani Bedwars'e göre bayağı çok. Yani Bedwars'e göre bayağı.
Hayır, ben var.
Çünkü ya dört Bedwars'ta yarım saatte nereden baksan bazı maçlar için söyleyeyim.
Kanka var.
Yarım saat sürüyor. elli coin alıyorsun. Bunda dört dakikada elli coin yani. O da ikinci olsan bile.
Kanka.
Üçüncülük iki.
Kanka. Kanka.
Heh.
Bir de şey, sen bir kilo alıyorsun, bir de sana hiç coin bile vermiyor. Puan da ver.
Yo, veriyor. iki iki, e, bir coin veriyor. Ondan sonra son kanlar iki coin.
Bet kırmalar elli coin.
<laughs> Abartma. on coin falan veriyor Bitcoin.
Ben Bilgehan bu sefer ben
Yani arkadaşlar ve uzun killer mesela otuz kill alsanız tamam, otuz kill çok iyi.
şimdi.
iki ko iki e, otuz şey oluyor da.
Bilgehan. Allah kim vurdu la beni? Ben taşıyacağım ortalıktan. Küçük.
Ya Allah'ım sekiz can kalmış adam.
Ya beni niye okluyorsunuz?
Çünkü sen oklanacak kişilerdensin.
Ya
Bilerek.
gidiyorum bu sefer.
Bakarsan. Çok bir şey yok. Ya abi iki kez ok attım. İkisinde de tutmadı ki.
Senin on bir. Ya sen bu O I T C'de çok güzel oynuyorsun.
Ya yok, sadece proyum biraz.
Lan Bilge abi. Çekip seni. Adama o da kesiyorum. <laughs> Yok. sekiz kilim var. Aman abi.
Hayattan bıktım. Herkesi öldürüyorum. on yedi.
Ben de hayattan bıktım aslında. Ama sadece
Sen bir öl. Sen de bir öl.
ama sen öl. Sen de bir öl. Lan adam beni okladı gene. Arka atamadım. Ya ya.
Oğlum bak, beni o şekilde öldüremezsin zaten.
sekiz var. Ki yuh.
İşte bu yirmi beş arkadaşlar. İkinci birincilik. on yedi dakika sürdü. Uuu.
Arkadaşlar bu son elimiz, sonra da
Aynen, bu son el. on yedi dakika geçti.
sonra egzersiz çekiyormuşuz. Ay.
Aynen, sonra Egg Wars doğru.
Arkadaşlar bu arada çok güzel tatiller yaşıyoruz. İyi tatiller. Abi şu beni öldürecekmiş gibi duruyor. Harika.
Abi bu ne? Zaten bak kılıçla adamı gidecek böyle sağ sol yapar. En son oku alacaksın, bir tane vuracaksın. Ölüyorlar. Gerçi bu taktiği niye sana söyledim ki? İnşallah yapamaz. <laughs>
<laughs> Bilgem. Ama arkam korkunç bir şey vardı gibi.
Yazılan bir şifre mi var?
Hı?
Sana lazım mı masanın üstünde öyle?
Hı, hayır.
Ha? Atıyorum.
Lazım değil.
Bu?
Arkadaşlar videolara katılın.
Ama benim şeyin şifresi, sen bakarsın ara sıra.
Ne yaparsın? Bilgisayar mı?
Hı hı.
Herkes bu.
Oraya yazma. O kağıdın defterim var. Defterine yaz.
Of. Herkes çatır çukur. Ezik.
Seni yine öldürdüm.
Sen beni kestin.
Zaten var ya benim, ben seni üç kez öldürdüm.
Bilgen kaçma. Ezik.
Öldürdüm mü seni?
<laughs> Birbirimizi kestik.
Yine öl. Oy. <laughs> Oğlum ben bu oyunda bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum.
Ben de bu kadar. yedi kilom var. Senin on üç. Ya Bilgen.
Ya bak sen öleceksin zaten. Oğlum mük. on dokuz oldu şimdiden. Sen ikincisin, ben birinci galiba.
Şey, P V P'm bu kadar iyi mi?
Evet.
Sıkıştım ama biraz sıcak. Bir dakika.
Bu arada şu phrase var ya, o iyi.
Değil. O on bir kilo var.
Yani P V P'si iyi. İşte bu ikinci win arkadaşlar. yirmi dakika yeter ya.
Üçüncü oldum.
Bakın çıkıyorum.
Bence de yeter.
üç bin iki yüz altmış iki coin vay anam. Neyse arkadaşlar.
Bakıyorum ben otuz altı coin almışım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada o için devamı gelir. Merak etmeyin. Bay bay.